Yaptığım şeye bakar mısın?
Oğlum sen bir kere Metin Şentürk değilse bir şeyleri yanlış yaptığının farkında olman lazım. Kakaoyu onun içine mi attın?
Hayır, hiçbir şey yapmadım ben daha.
Bugün yine bir yemek challenge var karşımızda.
Yiyorsa yap.
Absürt için öyle değil. Yiyorsa yapamam.
Aynen. Güveniyor musunuz kendinize? Cemil Bey zaten siz güveniyorsunuz.
Nazım ben her akşam MasterChef izliyorum oğlum. Ben dümdüz ederim. Getirin.
Ya bak ben yemek yapmayı bilmiyorum.
Yaparım. Tatlıysa acayip iddialıyım. İddialıyım. Ama şeyse yemekse pek emin değilim, bilmiyorum.
Ben yemek yapmayı bilmiyorum ama beni sürekli buraya çıkarıyorsunuz. Ben bıktım sizden ya. <laughs> Oğlum ben kapışmak istemiyorum ya insanlarla.
Neyse.
Ben yemek istiyorum sadece.
Bu videomuz bu arada sponsorlu arkadaşlar. Hangi marka? Sercan Bey getirsin, anlayalım. Şok Marketler bugün sponsor.
Yeter de artar.
Aa.
Sana şok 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 diyeceksiniz hep beraber.
Aa.
Niye demiyorsunuz?
Aa.
Şok oldu.
Şok oldum. <laughs>
Ne yemek yapacağınızı direkt malzemelerden sizden tahmin etmenizi isteyeceğiz. Öyle küçük bir oyun.
Çok kolay. Benim için çok kolay. Ben hemen tahmin ederim.
Ben şunu gördüm dedim, tatlı yapıyoruz.
Bakalım malzemelerimiz nelermiş. Gezen tavuk yumurtası. Bak biz zaten bunları alıyoruz sadece. Bunlar, bu yenir. Evet, tereyağı.
Tereyağı. Un mu çıkarttın? Ben de un çıkartacağım.
Evet, unumuz var.
Un.
Şöyle markamız da görünsün. O kadar sponsor olmuşlar. Allah razı olsun. Evet, bir de neyimiz var?
Toz şekerimiz var.
Şekerimiz var. Şunu da...
Ay, eğer kakao çıkarsa puding yapacağız demektir. Kakao, puding yapacağız.
<laughs> Evet abi, puding yapacağız. Kabartma tozu dahil. O küçük pakettekileri hep...
Toz kakao ve vanilin.
Abi puding zannediyorsun toz kakao. Senin için öyle diyorlar. Doğru mu?
Ya bunda puding yapılmıyor mu?
Evet puding yapılıyor. Ya poşet ne güzel. Bunu ben götürebilir miyim?
Evet ya, evet. Bende kalsın mı bu?
Vallahi her seferinde 25 kuruş vermekten ciğerim soğudu. Nazım ben bunu götürebilir miyim? Dur bir katlayayım, bir deneyeyim. Bir saniye bekle.
Teşekkür ederim. Ha.
Tamam, ben anladım şefim.
İçine ses yapacağım.
Evet.
Ay çok tatlı. Teşekkür ederim.
Cebe koy götür.
Evet.
Puding dedim, ben saçmaladım. O bir saçmalık anıydı. Ama yani kakaolu bir tatlı yapacağız.
Evet.
Kek.
Unumuz var, yumurtamız var. Hamur olacak illaki.
Helva yapsana.
Getirelim, gösterelim.
Evet.
Sercan Şef yaptı çünkü. Ne yapacağını.
Ben bildiğim için ben 5 dakika fazla yapacağım. O bekleyecek 5 dakika.
Brownie.
Brownie.
Islak kek.
Brownie diyorum, ıslak kek diyor. Al işte bak, kaybetti.
Nereden al? Ay.
Tamam brownie.
Ay.
Evet.
Alıyoruz, yiyor, yiyebiliyor.
Aynen bir deneyin.
Ben
Anlamanız açısından ne yapmanız gerektiğini anlamanız açısından bir yiyin bakalım.
Ay bu ne?
yapacağımız şey neye benzemeyecek ona mı bakıyorsun?
Evet.
Ha.
Allah
Ha.
Aslında neye benzemesi gerekiyor diyor.
aşkına. Şundan bir yiyin ya, bu ne ya? Ben bunu hayatta yapamam.
Kıvamına falan bakın.
15 dakika süremiz olacak.
15 mi?
Evet.
Hamur açamam ben 15 dakikada.
Nasıl saçmalama. Tembel Sercan yemeği bu.
O zaman yavaştan şefimizi yerine alalım.
Diğer malzemeleri getirin.
Evet, malzemeleriniz de önünüzde.
Bu hep bana bakacak. Vallahi hiç adil değil ya. Nazmi.
Tamam bak ben bir dakika dur bir dakika, ben başta ne yapacağımı söyleyeyim.
Vallahi aklımda bir sürü güzel fikir var ya.
2 dakika boyunca şey yapacağım. Çikolatamı ne deniyordu ona?
Asitte kaynatacaksın.
Hayır, suda buharlaştırarak.
Ben var ya, tamam işte gerizekalı.
Ben varım o.
Söyledim demin, oradan duydu ya.
Onun adı o muydu? Oğlum ben bunu önceden de yaptım. Burada yaptım bunu. Çikolata erittim ben.
Tamam. Tamam, ben biliyorum ne yapacağımı.
1, 2, başla.
Evet. Şimdi fırınımızı bir açalım.
Şimdi sponsorumuzu da şöyle koyayım da görünsün.
Open. Açılmıyor.
Görmeyen falan olur. Yanlışlıkla gidip başka yerden almasın.
Yok.
Dandik yerlerden gidip almayın sonra.
Su koyalım. Ben bunun içine koyuyorum. İçinde dursun.
Tamam. Getir şimdi.
Ha evet, öyle yapıyorduk. Tamam dur.
Evet, gördüğünüz gibi her şeyi benden çalıyor Nazmi.
<laughs> Bunu böyle yapıyorduk, unuttum ben, içine koymaya çalıştım da.
Ama vallahi hep benim yaptığım yapıyor. Ben izleyeceğim biraz, o yapsın, ben sonra başlayacağım.
Bence yeterli.
Ölçüyü göz kararınıza göre mi?
Evet. Ve benim gözlerim büyüktür biliyorsun.
Çok güzel.
<laughs> Şimdi yumurta kıracağım içine.
Kır kır. Ha. Şimdi biz başlayalım.
Reklamlarda böyle yapıyorlardı insanlar. <laughs> Oradan hatırladığım kadarıyla yapıyorum.
Evet.
Aa!
Ya seni düşük zekalı seni ya.
Aa!
Ya A ya. Ya A.
Açamıyorum, yumurtayı açamıyorum.
Sen devam et. Gir şefim, istediğin yere gir.
Gel. Gel bana yardım et.
Nasıl olsa bir şey ifade etmeyecek.
Anlat.
Şimdi ilk etapta sıvılaşabilecek malzemeleri benmari usulü eriteceksiniz. Daha sonrasında içerisine bir malzeme daha ekleyeceksiniz.
Evet.
O kenarda duracak.
Süt ekleyeceğiz. Süt.
Süt yok.
Şaka yaptım, sütü yok. Zaten çikolata sütlü.
Şu.
Sonra ayrı bir kapta kuru malzemeleri karıştıracaksınız.
Bunu.
Sıvı malzemeleri kuru malzemeleri iç içe geçirip ondan sonra fırına vereceksiniz.
Şefim hiç yardımcı olmuyorsun.
Ama önceden ısıtılmış. Şimdi ana malzemelerin ölçüsü orantısı olarak 1 1 2 şeklinde olacak.
Tamam. Tamam. Tamam.
1 birim 1 birim 2 birim. Daha sonrasında ıslak malzemelerle kuru malzemeleri karıştıracaksınız.
Tamam, devam et.
Tartı verdim. Ondan sonra elek verdim.
Son 5 saniye.
Onları kullanın.
Tatlı kuru malzemeler, şey malzemeler.
Evet, teşekkür ediyoruz Sercan Bey. Sizi kenara alabiliriz.
<laughs> Şefim hiçbir işe yaramadın ya.
Şimdi evet, tereyağımızdan şey yapayım.
Ya onu şey yapmayı unuttum ya. Uf, çok saçma oldu ya.
Bunda en önemlisi yağ. Lezzeti yağ verir. Yağı bol atacaksın.
Göz kararınız nedir?
Oh.
Evet.
Ben biraz yarımdan biraz fazla koyuyorum.
Her yere şey sıçratıyorum, her yere.
Biraz. Seviyorum çünkü tereyağı. Tabii severim ben.
Bey.
Ben ne yapıyorum? <laughs>
Sen bir dur. Sen bir şey yapma.
Tereyağını atmayacak mıydım?
Evet, tereyağı ve çikolata başta.
Birlikte karışacaktı.
O kenarda duracak. Ondan sonra içerisine yumurta eklenecek. Bu bir kenarda duracak. Şekerle...
Şu an benim yaptığımdan bana...
Şefim direkt tarifi verdin ya. Sen de ne yaptın, o kadar değil adam.
Ama ne yapıyorsunuz?
Tamam. Hiç zor bir şey yok bak. Bak bu.
Ben bunu alıp atıyorum.
Şefimiz isyan.
Ne yapıyor bu? Bu ne yapıyor?
Bu yapılıyor.
Doğru, mantıklı.
Doğru.
Neyse.
Neyse ben biliyorum işimi.
Tamam, hadi.
Şefim bir rahatla kal ya.
Şefim, şefim.
Sercan Bey.
Bence biraz yumurtanın beyazını fazla atmak lazım da neyse.
Ya bu arada şefim farklı bir dil konuşuyor gibi. Hiçbir şey anlamadım ya. Yemin ediyorum ya.
Eldiven yok mu? Şov var. Burada şov var. İzleyin. Vanilimi de atacağım.
Ya bak ya, eldivenle yapıyor bu çakal. Ben elimin lezzetini katayım diye şey yaptım.
Nazmi hanım görecek, beni öldürecek ya. Evde hiç yapmıyorsun diye.
Çek çek. Dur şuraya, şu parmağı şuraya sok bak.
Evde niye yapmadığımı da görmüş olur böylece.
Bak şu parmağı şuraya sokma. Çevir onu. Çevir. Biraz daha çek.
Bak bak harekete bak.
Geldiği kadar. Geldiği kadar.
Tek elle yumurta kırıyor baba bak.
Geldiği kadar. Tamam.
Kabuğunu değil yalnız içine atacağız Cemil Bey.
Kalsiyum olur ya. Neyse buna eriyince onu içine dök.
Ya şu an gerçekten elimden hiçbir şey gelmiyor. <laughs> Ne güzel yapmış ya.
Benimki zaten direkt oldu şu anda. Yenir şefim. Kıvamı aynı ya seninkiyle. Bir şekerim eksik. Saçmaladım.
Oğlum hiçbir şey yapamadım. Hiçbir şey yapamadım. Şu halime bak.
Daha şeker vardı. Şeker hiçbir şey katmadım.
Şefim biz bunu artık eriteceğiz. Bunu bunun içine atmamız lazım. 30 saniye kala atarım içine şefim. 30 saniye kala. Şaka şaka.
Ben bu eldiveni de hamura katacağım.
1,5 dakika kala atarım.
Çıkaramıyorum elimi. <laughs> Yaptığım şeye bakar mısın?
Oğlum sen bir kere Metin Şentürk değilse bir şeyleri yanlış yaptığının farkında olman lazım.
<laughs>
Kakaoyu onun içine mi attın?
Hayır, hiçbir şey yapmadım ben daha.
Nerede kakao?
Yok, kakao yok bende. Aa, kakao atayım mı?
Ha, puding atacağım, puding. Pudingi sonra sonra yapacaksın değil mi? Doğru.
Kakao atayım içine, belki tutturur bir şey yapar.
Şu an ikiniz de yaptığınız şeyi bırakın.
Buyurun şefim. Yapma.
Kenar dursun ikisi de.
Tamam. Tamam.
Diyorum ki ıslak malzemeler bir yerde, kuru malzemeler bir yerde. Ama siz
Evet, bir yerde bir yerde, evet.
içinde yumurta koydun.
Yumurta kurudu.
Kurumadı.
Artık kuru yani. <laughs> Yok.
<laughs> İkisini de güzelce eritin ve kenara alın.
Erittim.
Daha sonrasında bu yaptığınız karışımları onun içerisine yedirmeye çalışın.
Ha.
Nasıl? İçine mi atacağım?
Bu yedirmeye çalışın.
Tamam şefim, ben anladım, daha fazla şey yapma, yorum yapma.
Sonrasında kalıplara koyup fırına.
Ha, demek ki onun içinde şey yapacağız. Ben onu bunun içine atacağım.
Allah'ım. Allah'ım gayet. Ben sizin için yapıyorum bunu. Tabağı önünüze koyacağım. Afiyet olsun şef diyeceğim. Getireceğim, koyacağım önünüze.
Sıcak.
Yemin ediyorum var ya, gözlerim böyle şey. Ölçüyü o kadar iyi tutturmuşum ki. Kurbanda eti de güzel dağıtırım Nazmi.
Ya burada tatlı yapıyoruz, kurban eti diyor ya.
Vallahi 10 numara oldu ya.
<laughs> Allah Allah.
Salak, bölüştürmek için söylüyorum. Sen nereden bileceksin?
Ay ne güzel yapmış ya.
Ha, baba yaptı ya burada. Siz rahat olacaksınız.
Ben artık yeter diyorum ve ah. <laughs> Yeter artık. Yeter artık.
Burada komedi filmi var ha, çekiliyor. Yanında ayrıca komedi filmi çekiliyormuş ya. Hiç söylemiyorsunuz. Şimdi ne yapacağım? Bakın burada işin püf noktaları var Nazmi. Bunu herkes bilmez.
Ne tereyağını şeye sürüyor aman. Ne kadar önemli.
Haspam. Bu dibi yapışsa da çok yani bulaşık çıkarmasın şeyi, hareketi. Bulaşık da yıpratmasın yani, anladın mı? Hani makineye atmadan 3 saat musluğun altında suda beklememek için bunu yapıyoruz. Kolay çıkıyor o zaman.
<laughs> Bir şey diyeceğim, bu çiğ köfte yaptı. <laughs>
Ne vereyim sana çocuk adam? Gel.
Çiğ köfte yaptı ya. Bir şey diyeceğim, bunun da kazanmaması gerekiyor. Bununki de olmadı.
Limon. Atıyorum. İstiyor musun?
Aa dur, vanil. Tutamıyorum.
Peçete var.
Son 1 dakika.
Peçete var.
Hayır. Şunu güzel bir yoğurayım. Şunu güzel bir yoğurayım. Bana bir dakika ver. Bana bir dakika ver ya.
Son
<laughs> Ya o ne ya gerizekalı, sen ne yaptın?
30 saniye.
Tereyağı da koymayacağım, yeter. <laughs> Ya bilmiyorum, bana böyle bakmayın ne olur ya.
Son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,
<laughs> Allah kahretsin.
Şey.
2, 1. Kaldırın elleri. Kaldırın elleri.
Ya Allah kahretsin, kendimden nefret ediyorum, bu ne ya?
Yaptım baba, yaptı baba, yaptı ya.
Al,
Ne var?
Siz gösterin.
al, al, ben yaptım. Tamam al. Kötü gözükmüyor.
Absürt ne kadar kötü gözükebilir daha ya.
<laughs> Bir şey diyeceğim, geleceğim kadar karanlık. <laughs> Bunun adı bu. 200 derecede pişmiş fırında, pişmiş yalnız.
Yeter. Biraz daha az olabilir. 155 de falan olur. 160 belki.
180, ben 180 istiyorum.
Salak orada yazıyor. 155 ayarlamış zaten şey.
He öyle, 155 istiyorum.
<laughs>
Önce bir gösterelim.
Tamam, gösterin.
Çünkü buradaki rezaleti göstermek istiyorum. Buyurun.
Ne diyeyim?
Bakın brownie dediğin rengi budur, tamam mı?
Bu adamın brownie'si çürümüş. Şunu bir gösterin Allah aşkına, bir çekin. Görüntü olarak puanlayabilir miyiz öncelikle?
Biraz konuş ki sonra komik video çıkar.
<laughs> Hayır, şunu demek istiyorum.
Saçmaladı saçmaladı sonra rezil oldu videosu çekeriz.
İlk önce bir görüntüden alabilirsek puan.
Evet, al bakalım görüntüden.
Ben buradan biraz kurtarmak istiyorum. Çünkü bakıyorsun muhteşem.
Görüntüden bir al.
Evet arkadaşlar, sunumunuzu yaparız.
Yapamamış.
Sercan Bey hem görünüme hem lezzete göre puan verecek.
Tamam. Tamam, okey, okey.
Oğlum çalarak bile yapamadı ya, bu kadar olabilir mi ya?
Oğlum çünkü bilmiyorum yani. Bilmiyorum ne yapayım ya. Bu da benim şeyim.
Burada biraz şeklimizi yapacağız.
<laughs> Bunun burası niye beyaz?
Absürt bisküvi pasta yapmış.
Ama burası siyah. Niye öyle oldu?
Çok güzel oldu. Demin bir saattir üfledikleri şimdi içine kaçtı. Çok güzel. Devam et.
Daha gayet homojen karıştırdım. Her şey birbirine girdi.
Zaten şeker de yok içinde. Rezalet var burada.
Ha onu da söyleyeceğim. Bir dakika dur, onu da söyleyeceğim. Onu da unutmayalım.
Söyle, zahmet olmayacaksa tatlında neden şeker yok onu bir anlat insanlara.
Verirsen.
Abi unuttuğumuz malzeme o.
Şimdi bu arada bunu açıklamak istiyorum. Yaparken şeker koymayı unutmadım. Bilerek yaptığım bir hareketti. Çünkü diyet yapmak istedim. Diyet bir brownie yemenizi istedim. Madem hani kötü bir şey yaptım, sağlıklı olsun dedim.
Sercan Bey yediniz mi?
Ama daha yemediniz. <laughs>
Puanlama kısmına geçelim. Sercan Bey buyurun.
Gel bakalım. Görüntü olarak konuşabilir miyiz önce?
Üstten baktığım zaman Absürt'ün yaptığı brownie'si şey brownie rengine benziyor. Ama yandan bakınca bisküvi ama biz bisküvi malzeme vermedik.
Nasıl oldu ben de anlamadım. <laughs> Durduk yere bisküvi yaptım ben.
Cemil'inki hani doku olarak benziyor. Kalınlık olarak da gayet iyi. Cevizin içerisinde olması da hani böyle karışması da bence gayet güzel ama lezzetine bakacağız. Yani normalde brownie dediğimiz şey biraz böyle hani ıslak, hani kekten bir tık daha ıslak olması gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Üstünde böyle ince bir kabuk olması gerekiyor.
Evet.
O da işte tereyağı, şeker ve unun hatta çikolatanın da birlikte karışmasıyla alakalı ama
Şefim süremiz biraz sınırlıydı.
<laughs> Ya bırak Allah aşkına.
Yoksa ben yani kendim evde yapıyorum. Ama Nazmi 15 dakika diye sıkıştırdı, ondan bu aceleye
Bırak
10 dakikada yapılır
geldi biraz.
Allah aşkına.
ya.
Bırak Allah aşkına.
10 dakika yapılır yani.
10 dakikada yapılır.
10 dakikada da yapılır da burada biraz...
Bu gerçekten 10 dakikada yapılan bir tatlı mı?
Gerçekten 10 dakikada yapılan bir tatlı.
Tadım aşamasında iki arkadaşımızı daha alalım.
Dur.
3 oy kullanılsın ki
Tamam.
Tamam.
hak geçmesin hem de bir kişiye bakmamış olur yani oylama.
Evet.
Olur.
Şefimizin zevkine güveniyorum.
Şefimize Absürdünkünü yedikten
Ama Şeyda Hanım ve Merve Hanım.
Buyurun.
Bir dakika.
sonra şimdi şefimize bir şey olursa en azından ölmeyen iki kişi daha kalsın. Gel Merve sen de git. Sıradan vatandaşlarımız ne düşünüyor bir onu görelim.
Tamam. Hadi bismillah. Yok artık. Abartma. O kadar da değil. Ay o kadarmış.
Söyleyin siz de
Ay kat
Ara katmanı gelmedi.
arkadaşlar.
kat kat olmuş ya. Ay. Kat kat lezzet diyelim en azından.
Sercan Bey siz de tadın.
Oğlum niye o kadar çok alıyorsun?
Afiyet olsun şef. Sağ ol şef. Başardık şef.
Sen tadına baktın
Evet.
<laughs> Sonra bakacağım.
mı? Şimdi bak bence.
Baksın, baksın, baksın.
Bak.
Çatal alayım, tamam çatal alayım. Şurayı da alarak.
O Danilo Şef gibi yedi.
Harika bir lezzet. <laughs> Birazcık sert, çok birazcık. Gerçekten gerisi ama gerçekten brownie tadı.
Lütfen sosuyla birlikte. Tabaktaki her şey yeniyor arkadaşlar. Mutlu insan yüzleri çek biraz. İnsanlar nasıl mutlu?
Kusabilirsin, kusabilirsin, rahat ol. Kusabilirsin.
Mutluluk yok mu ya mutluluk? İnanılmaz. Sercan'ınkinden iyi. <laughs>
<laughs> Yuh artık. Aranızdan bir tanesi bana versene, rezil olmayalım. <laughs>
Bu kısmı koyar mısınız videoya?
Lütfen, <laughs> lütfen.
Bu kısım videoya konsun.
Şeyden olursun.
Yani Absürt'cüm çok özür diliyorum ama hani brownie'nin B'si bile değil.
Bir de özür mü dileyeceksin?
Nasıl diye aynı tat?
Yani tat desen yok, vanilya koymadın, şeker koymamışsın.
Şekersiz. Sus sus, söyleme oraları.
Yarısı beyaz, kakao bulaşmamış.
Konuş, halkımız konuşuyor, anlat.
Güzel ama damak zevkime uygun değil.
Tamam tamam.
Yine çok özür diliyorum.
Ya of!
Ya bu ne özür seremonisi mi bu, ben anlamadım ki.
Ya of!
Herkese özür diliyor ya.
Bak şimdi araları kakao kalmış yani. Kakaoyu o kadar yoğurmamışsın ki arada böyle öksürdüm kakaodan <laughs> o kadar.
He. Ama bir şey söyleyeceğim. <laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. O son dakika kaldığı için öyle oldu.
Evet.
Ben oyumu Cemil'den yana kullanıyorum. Çünkü bir kere bütün malzemeleri kullandı. Malzemeleri çok güzel kullandı. Zaten malzemeler son derece kaliteli ve güzel malzemeler. İşte misin tereyağı ben zaten sürekli kullanıyorum. Piyale unlu aynı şekilde hani böyle baklavalık, böreklik şeyler yaptığımda ya da tatlı yaptığımda mutlaka kullandığım ürünlerden bir tanesi. O en baştaki yaptığı hatayı benim müdahalemle çok güzel hani kendine avantaj olarak çevirdi ama Absürt onu kullanamadı.
Bana müdahale etmedin işte, edemedim.
Aslında sana da müdahale ettim. Yani kullandığı malzemeler güzel ve kullandığı malzemeleri kullanış şekli de güzel.
Özür dilerim.
O zaman Cemil abi de alkışlayalım.
Evet.
Cemil Bey'e mis gibi malzemeleriniz vardı. Sadece oranını düzgün ayarlamak size kalıyordu. Cemil Bey daha iyi yaptı. Absürd Bey'inki daha iyi olamadı.
Evet, maalesef.
Hayatımda ilk defa brownie yaptım. Yani özür dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz emeklerinize. Yardımcı jürimize, şefimize, herkese çok teşekkür ediyoruz. Tekrardan bir kapışmada görüşmek üzere diyoruz.
Hayır. Artık
Evet.
Evet.
görüşmeyeceğim.
<laughs>
Artık yeter. Ben yenilmeye doydum. <laughs> Ben artık yenilmek istemiyorum.
Evet.
Tamam, yeter bu kadar.
Evet.
O zaman görüşmek üzere diyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Hadi başla.